Devletin mecburi tuttuğu, aksi takdirde trafiğe çıkmaya engel koyduğu zorunlu trafik sigortası hem mahiyeti itibariyle hem de primleri itibariyle baktığınız zaman bir tür sosyal sigortalar gibi işliyor. Evet, ticari bir tarafı var ama ticari tarafı devlet tarafından belirlendiği için yani adeta bir işletme maliyeti gideri olarak ortaya çıkıyor. Diğer tarafından baktığınız zaman kar ve zarar dengesine baktığınız zaman hakikaten bir e, sigortanın olması lazım geliyor. Şu anlamda Cenab-ı Allah müminler arasındaki kardeşliği ebedi sigorta olarak vazetmiş. Müminler birbirlerinin dostudur, hamisidir, koruyucusudur. Binaenaleyh herhangi birinin başına bir felaket geldiğinde bütün hepsi seferber olur.
Yani müminler birbirine yardımlaşması lazım.
Evet, nitekim hadis-i şerifte Efendimiz müminler bir vücut gibidirler diyor.
Evet.
Birbirlerine merhamet göstermede, birbirlerine ilgi ve alaka kurmada, birbirlerine yardım etmede, işbirliği yapmada bir vücut gibidirler, bir beden gibidirler diyor. Bedenin bir uzvu, bir organı eğer rahatsızlanırsa bütün beden onun rahatsızlığını hisseder. Parmağınıza diken batsa gözünüz, kulağınız, her tarafınız o dikenin acısını hisseder. Böyle olunca da herhangi bir müminin başına bir felaket gelmişse, bütün müminler o felaketi bertaraf etmek için seferber olurlar. Nitekim bununla ilgili de şeriatımız, dinimiz belli kurallar koymuş. Büyük bir takım mali ödeme yükümlülüğü altına girmiş olanlara akile sistemi denilen bir sistem üzerinden veya divan sistemi denilen bir sistem üzerinden Osmanlı'da bu ahilik teşkilatıyla devam etmiş. Her meslek grubu kendi içerisinde bir dayanışma göstermiş. Efendim kunduracılar kendi aralarında bir meslek örgütü oluşturmuşlar. Demirciler hakeza öyle, marangozlar hakeza öyle. Birinin dükkanına bir felaket, bir afet gelecek olsa el birliği yapmak suretiyle onu bertaraf etmeye gayret etmişler. Bugün için de özellikle de araç kullananlar her an bir kaza ile karşı karşıya olduklarında, kazalarda Allah muhafaza etsin zaman zaman ölümcül veya sakatlanmalı kazalar olabildiğinden büyük meblağlar söz konusu oluyor. Bunları bir insanın tek başına ödemesi mümkün değil. E diğer taraftan mağdur olan, kazazede olan kimsenin de hakkının, hukukunun zayi olmaması gerekiyor. Bu tür problemlerin karşısında Sosyal Sigortalar Kurumu, yani kar amacı gütmeyen, tamamen müntesiplerinin, bağlılarının, sigortalılarının birbirleriyle dayanışma ruhu içerisinde olduğu, birbirlerine destek olma gayreti içerisinde oldukları bir sigorta fonunun olması gerekiyor. Bir takım İslam ülkelerinde, Malezya, Endonezya gibi özellikle de Uzak Doğu e, Müslüman ülkelerinde tekafül sigortası denilen bu tür sosyal sigorta bağlamında sigortalar yaygın olarak kullanılıyor. Ülkemizde henüz yeni yeni ortaya çıkmaya başlıyor bu tür sigortalar. Ee, bunlar eğer zorunlu trafik sigortası yerine geçiyor, ikame ediliyorsa bunları kullanmak lazım. Onlar e, gelene kadar da bu zorunlu olan sigortayı mecburiyetten kullanmakta bir beis yoktur diyor hocalarımız. Ama kasko gibi tamamen ticari olan ve e, ticari saiklerle, sebeplerle ortaya çıkmış olan sigorta e, faaliyetlerinden de büyük çoğunlukla alimlerimiz, hocalarımız bizleri uzak tutmaya gayret ediyor. Çünkü burada risk faktörü denilen faktörün pergeli çok açık olduğu için adeta kumara benziyor. Şimdi e, her ticarette, her alışverişte, her ticari işlemde bir risk faktörü vardır. Ama bu risk görülebilen bir risk olur. Tahmin edilebilen, yani ihtimali düşük olan bir risk olabilir. Efendim, züccaciyeden bir bardak takımı aldın da e, satıcı sana verene, senin eline geçene kadar düşebilir mi? E düşer, kırılır, ne olur? E, ekonomik değeri gitmiş gitmiş olur. Bu bir risk ama bu risk yani binde bir, efendim yüz binde bir risk. Anlaşılsın diye böyle basit bir misal verdim. Elbette her ticarette, her alışverişte bir risk olur. Ama kasko denilen, sigorta denilen e, işlemlerde, muamelelerde bu riskler çok görünemeyen boyutta risklerdir. Ve kaskoyu yapan şirket ödememek için elinden gelen gayreti gösterir. Kaskoyu yaptıran vatandaş da ben kasko yaptım, camım kırıldı, kardeşim öde bu camı der. Ee, mesela orada bir çocuk taş atsa da arabanın camı kırılsa kaskodan değiştirilir der. Ama dolu yağdığında kırılmışsa kardeşim bu e, kasko muhtevasına dahil değil diye kasko şirketi itiraz edebilir. Veya efendim işte e, dolu neticesinde camın kırılmışsa olur da bir karga taşı almış da yukarıdan fırlatmışsa olmaz. Abuk subuk şeylerle kasko şirketi ödememek için baştan her ne kadar her türlü zararınızı karşılıyoruz, gelin ne olur biz size sigortalayalım dese de
Yani burada sosyal yardımlaşmadan ziyade bu e, kasko şirketinin ticari e, maksatları.
bu tamamen ben kazanayım, ticari bir faaliyet. Ha, ticari bir faaliyet olur, sen de kazan ben de kazanayım. Bu da normal bir şeydir. Yani her ticaret kazanmayı hedefler. Ama kasko, sigorta, ticari sigorta gibi unsurlarda e, karşılıklı bir alışveriş yoktur. Yani siz gidiyorsunuz, aracınızı kasko yaptırıyorsunuz, iki bin lira, üç bin lira ödüyorsunuz. Karşılığında ne alıyorsunuz? Güven satın alıyorsunuz. Karşılığında güvence satın alıyorsunuz. Böyle bir ticaret yok şeriatımızda. Yani güven veya korku satışı diye bir satış yok.
Peki hocam, son dönemde bu katılım bankalarının böyle bir takım kasko şirketleri ortaya çıktı diye biliyorum. Bu konuda bir bilginiz var mı?
İşte az önce sözünü etmeye çalıştığımız e, tekafül sigortası, yani sosyal yardımlaşma benzeri e, faaliyetler olarak bunları yapmaya gayret ediyorlar. Henüz yeni yeni neşvünema buluyor. Ama bunların da altyapısı e, dinimizin istediği kurallar çerçevesinde şekilleş, şekillenebilmiş mi diye sorarsanız benim bununla ilgili çok ciddi şüphelerim e, var. E, bizim bildiğimiz anlamda sigorta, bir afet geldikten sonra müminlerin el birliği yaparak orada mağdur olan, mutazarrır olan e, kimseye yardım etmeleridir. Birinin evi yanmış. Hiç kimseye kardeşim bunun sigortası var mıydı diye sormaz. Hemen o mahalledeki Müslümanlar e, bir yardım sandığı oluştururlar. Herkes elindeki imkanları seferber eder. üç beş derken o e, evi yanmış olan kimseye tekrar bir ev alabilecek veya kendisini düze çıkartabilecek bir yardımda bulunulur. Yine birinin aracı mı zarar görmüş? Yine onun etrafındaki, onunla beraber işte e, aynı divana kayıtlı olan veya işte aynı e, iş kolunda çalışan kimseler, ki bu elbette bir e, düzenleme gerektiriyor. İşte maalesef biz e, iki yüz yıldır e, bu anlamda İslami düzenlemelerden, çözümlerden mahrum kaldığımız için bugün bu tür problemlerle karşı karşıyayız. Bu zarar görmüş olan kimsenin zararı telafi edilir. Bu neye benziyor? Şimdi mesela devletimiz ne diyor?
Efendim diyor, kim diyor doludan zarar görmüşse, selden zarar görmüşse raporlarını tutsunlar diyor. Biz kendilerine elimizden gelen imkanlarla yardım edeceğiz diyor. Bu noktada kaskosu olana, sigortası olana, olmayana bakmıyor. Ez cümle şunu söyleyebiliriz. Mecburi olmadıkça, zorunlu olmadıkça bu tür sigorta faaliyetlerine e, girmek doğru değil. Sigortalama faaliyetlerine girmek doğru değil. Bunun yerine biz sadakanın belayı def edeceğine iman ediyoruz. Bunun yerine biz başımıza bir bela, kaza gelir de bunun neticesinde bir mal kaybı olursa, sabrettiğimiz takdirde, bunu metanetle karşıladığımız takdirde o kaybımızın sadaka olacağı inancındayız. Binaenaleyh bizim kaybetme korkusu gibi bir korku üzerinden kendimizi güvenceye alma ihtiyacımız yok. Çünkü Cenab-ı Allah'a iman ediyoruz. Cenab-ı Allah'ın isimlerinden bir tanesi de El-Mu'min, güven verendir. Güvene alandır. Rabbimiz bizi her türlü afetten emin kılsın. Ee, bir afeti geldiğinde de o afete karşı sabır, metanet gösterebilmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Hakikaten e, insan kolay değil sabır ve metanet göstermesi ama başka yapacak da bir şey yok Basri Hocam. Yani sabredip Cenab-ı Allah'a iltica etmekten başka da bir çıkar yolumuz yok.
Evet.
Cenab-ı Allah lütfuyla muamele eylesin.
Amin.